Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan doğrular ve açılarla ilgili iki paralel doğrunun bir kesenle yaptığı açılarda bir tane testimiz var, onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz yukarıda verilen şekilde K paralel L'dir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edelim. Her şıkka tek tek bakalım. A ile E yöndeş açılardır. Evet bakın A ile E aynı yöne bakıyor. Yöndeş açılardır. Doğru. Yanlış arıyoruz. B ile H dış ters açılardır. B ile H bakın dış bölgede ve birbirine tersler arkadaşlar. Bu da doğru. E ile C iç ters açılardır. E ile C iç bölgede ve bakın birisi aşağı bakıyor, birisi yukarıya bakıyor. Doğru bir bilgidir. D ile F bütünler açılardır. Şimdi D burada arkadaşlar, F burada. D ile F bütünler yani yüz seksen derece demektir. Ancak burada baktığımız zaman arkadaşlar D de geniş açı, F de geniş açı. Bütünler değil nedir? İç ters açılardır. D ile E, D ile E açısı bütünler açıdır. Yanlış olan cevap D şıkkı. İkinci sorumuz yukarıdaki şekilde K paralel L'dir. Buna göre X açısı yani X ile gösterilen açı kaç derecedir demiş. Burada arkadaşlar burası yüz otuz derece ise burası da pardon şöyle yüz otuz derece, bu otuz. Şimdi burası doğru açı olduğuna göre kaç derecedir? yüz seksen derecedir. yüz seksen dereceden yüz otuz dereceyi çıkarırsak ne kalır? elli kalır. X'in değeri kaç derecedir? elli derecedir diyoruz. Doğru cevabımız B şıkkı. Üçüncü sorumuz yukarıdaki şekilde A B paralel A B ışını ile, bakın bunu ters yazmış, B A ışını ile C D ışını paralel olduğuna göre X kaç derecedir demiş. Arkadaşlar burada ne modeli var? Z modeli var ya da iç ters açılar da diyebilirsiniz. Ee, Ben bunların işte her birini farklı bir şekle benzeterek soru çözümü yapıyorum. Hatta bununla ilgili konu anlatımım da var. Oradan bakabilirsiniz. Burada iç ters açılar var. İç ters açıların ölçüleri birbirine eşittir arkadaşlar. üç x eksi yirmi bir eşittir x artı on üç. Buradan x'i bu tarafa atarsam eksi x yapar. üç x'ten x çıkarsa iki x. Eksi yirmi biri bu tarafa atarsam ne olur? Artı yirmi bir yapar. Toplarsak ne olur? otuz dört yapar. ikiye böldüğümüz zaman bir kere iki, iki. Niye ikiye bölüyorum arkadaşlar? Burada iki çarpanı var. on dört kaldı. iki kere yedi, on dört yapıyor. Çıkarttığımız zaman doğru cevabın A yani on yedi olduğunu bulduk. Arkadaşlar x'i soruyor. Ee, bize bazen sadece x'i sormayabiliyor. Ona dikkat edin. Bazen de mesela şu açıların değerini sorabiliyor. Onun için ne sorduğuna dikkat ederek çözünüz. Dördüncü sorumuz.
Yukarıdaki şekilde A B paralel C D'dir. Buna göre B A C kaç derecedir? Mesela arkadaşlar burada U modeli var. U modelinde her iki açının toplamı yüz seksen derecedir. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Şurayı birazcık uzatırsanız burada üç x artı on, burası da üç x artı ondur. Doğru açıdır. Toplamı yüz seksendir. Bakın yine ikisinin toplamını yüz seksen buluyoruz. Toplayalım. üç x, iki x daha beş x. Artı on, eksi on beşte toplarsam eksi beş eşittir yüz seksen. Eksi beşi bu tarafa atarsam artı beş arkadaşlar ne yapar? yüz seksen beş yapar. yüz seksen beşi kaça bölüyorum? beşe bölüyorum. Çünkü burada ne var? beş x demiş. Ee, üç kere beş on beş. Ee, kaç kaldı arkadaşlar? üç kaldı, otuz beş. beş kere yedi otuz beş. Şimdi bakın x'in değerini otuz yedi bulduk. Bize diyor ki B A C açısı, B A C yani şu açıyı soruyor. üç tane x artı on yani otuz yedi ile neyi çarpıyorum? üçü çarpıyorum. üç kere yedi yirmi bir. üç kere üç dokuz. iki daha ne yapar? on bir yapar. Bir de artı onu var. Onu da ekliyorum. Ne yapar? yüz yirmi bir yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. Beşinci sorumuz yukarıdaki şekilde A B paralel e, C D'dir. Buna göre C F H kaç derecedir demiş. E, şimdi bakalım arkadaşlar. A B paralel C D'dir. Buna göre C F H kaç derecedir? Şu açıyı soruyor. Evet. Şimdi arkadaşlar paralelseler, e, burası A ise burası da A'dır. Yöndeş açı beş A, altı, beş A, bir A daha altı A. Doğru açı, bakın burası ne? Doğru açı yüz seksen derece ya da bütünler açı da diyebilirsiniz. yüz sekseni A'ya bölersem ne yapar? yüz sekseni altıya bölersem otuz yapar. Evet. Şimdi burası otuz ise burası da nedir? otuzdur. Yani ters açıdır. Onun için ya da şuradan bakın burası otuz ise dış ters açıdır da diyebilirsiniz. C F H, C F H kaç derecedir? otuz derecedir. Doğru cevabımız B şıkkı. Altıncı sorumuz yukarıdaki şekilde L K paralel N O'dur. Ee, buna göre diyor L M N açısı kaç derecedir? Mesela burada arkadaşlar M modeli var. Ee, ister M modelinden yapın, isterseniz başka e, bir yoldan anlatacağım. Onu da yapabilirsiniz. Önce pratik yoldan yapalım. M modelinde arkadaşlar şunların, şuradaki açıların toplamı ortayı verir. Yani orta verildiyse otuz dokuzu çıkararak direkt bulabilirim. Yani neyden? seksen beşten otuz dokuzu çıkarmam gerekiyor. on beşten dokuz çıkarsa e, ne kalır? Arkadaşlar altı kalır. Takıldık. yediden üç çıkarsa dört kalır. Bu açının değeri direkt kırk altıdır diyebiliriz. Veya bunu nasıl çözeriz arkadaşlar? Şöyle çözebilirsiniz. Bu şeklin kırılma noktasından paralel çizeriz. Sonra şuraları uzatırız arkadaşlar. Şeklin aslında bozmayacak şekilde eklemeler yapabilirsiniz.
Şimdi burası otuz dokuz ise arkadaşlar şu seksen beşin bir kısmı otuz dokuzdur. seksen beşten otuz dokuzu çıkartırsak on beşten dokuz çıkar. ondan dokuz çıkarsa bir altı. Burada kaç kaldı? yediden çıkarsa dört kaldı. Burada kaç kaldı? kırk altı kaldı. Burası kırk altı ise burası da kırk altıdır. Yani iç ters açılardı. Bakın yine kırk altıyı bulduk. Yedinci sorumuz. Yukarıdaki şekilde B A paralel D E'dir. Buna göre B C D kaç derecedir? Mesela burada ne var? Kalem ucu modeli var. Kalem ucu modelinde üçünün toplamı üç yüz altmış yapar. yüz otuzla yüz otuzla yüz elli beşi toplayacağız arkadaşlar. üç yüz altmıştan çıkaracağız. ondan beş çıktı, beş kaldı. Burada iki kaldı. Pardon, topluyoruz bunu. beş, üç daha sekiz, bir, bir daha iki. üç yüz altmıştan çıkarıyoruz arkadaşlar iki yüz seksen beşi. ondan beş çıktı, beş kaldı. Burada ne kaldı? Ee, elde verdik beş kaldı. on beşten sekiz çıktı, yedi kaldı. Burada sıfır kaldı. Doğru cevabımız yetmiş beş. Peki bunu başka nasıl yapabilirdik? Şöyle uzatıp arkadaşlar kırılma noktasından çizgi çizerek de yapabilirdiniz. Sekizinci sorumuz. Yukarıdaki verilen A B C D paralel kenarında verilen açılara göre x artı y kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar paralel kenarda neydi? Karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşitti. Yani dört x eksi on yüz otuza eşit diyebilirim. dört x eksi on eşittir yüz otuz. Eksi onu gönderirsem ne olacaktır? Artı on olacaktır. yüz kırk yapacaktır. dört x eşittir yüz kırk ise yüz kırkı neye bölüyorum? dörde bölüyorum. X eşittir. Ee, ne yapar burası arkadaşlar? ikiye bölsem yetmiş, otuz beş yapar. X'in değeri otuz beş. Şimdi şurada x yerine otuz beş yazarsam burası ne olur? yetmiş eksi y olur. Bu da neye eşit arkadaşlar? Buna eşit. iki y artı ona eşit. Çünkü karşılıklı açılar birbirine eşittir. Eksi y'yi gönderirsem burası ne olur? üç y olur. Artı onu gönderirsem yetmişten on çıkarsa altmış kalır. Y eşittir altmışı üçe bölersem yirmi yapar. Bize diyor ki x ile y'nin toplamı. X'i otuz beş bulduk. Y'yi yirmi bulduk. Toplarsak ne yapar? elli beş yapar. Doğru cevabımız D şıkkı. Dokuzuncu sorumuz. Yukarıdaki şekilde D bir paralel D ikidir. Verilen açı ölçülerine göre X ile Y açı, ile gösterilen açı kaç derecedir demiş. Şimdi bunu, burada da zikzak modeli var arkadaşlar. İki yoldan çözeceğim yine bu soruyu sizin için. Şimdi önce normal kırılma noktalarından paralel çizerek yapıyorum soruyu. Daha sonra da arkadaşlar ne yapacağım? Zikzak modelini anlatacağım size.
Şimdi burası yüz altmış beş ise arkadaşlar doğru açı olduğuna göre buraya kaç kalır? on beş kalır. altmış, yetmiş, seksen, evet. Şimdi şurası on beştir. kırkın bir kısmı on beş ise geriye ne kalır? yirmi beş kalır. O zaman şurası yirmi beştir. otuz dördün bir kısmı yirmi beş ise geriye ne kalır? dokuz kalır. Burası dokuz ise x'in bir kısmı dokuzdur. Burası yirmi ise burası da yirmidir. yirmi dokuz daha yirmi dokuz yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. Burada böyle karışık oluyor. Mesela zikzak modeli diye bir e, kural var arkadaşlar. İşte sağa bakan açıların toplamı sola bakan açıların eşit. Tabi bu geniş açı değil de dar açılar. Burasını on beş olarak kabul edelim. İşte bu tarafta ne var? yirmi var, otuz dört var, on beş var. yirmi, otuz dört ve on beşi topluyorum. Ne yapar? dokuz yapar. iki, üç, beş, altı, altmış dokuz. Bu tarafa bakan açılarda ne? X ve kırk. Yani kırkı çıkarırsam geriye ne kalacaktır? X kalacaktır. O da nedir arkadaşlar? yirmi dokuzdur diyoruz. Pratik yolları da şöyle bir gözden geçirirseniz sizin için iyi olur. onuncu sorumuz. Yukarıdaki şekilde B A ve D E paraleldir. Verilen açı ölçülerine göre B C D kaç derecedir demiş. Şu ortadaki açıyı istiyor bizden. Şimdi arkadaşlar şu B A ve D E'ye paralel bir tane doğru çiziyorum. Burada iki tane U modeli var. Bir bu tarafa bakan, bir de bu tarafa bakan arkadaşlar. Yan yatmış iki tane U. U modelinde ikisinin toplamı neydi? Şu içindeki açılar yüz seksendi. Buraya kaç kalır o zaman? altmış kalır. altmış ile yüz yirmiyi toplarsam yüz seksen. yüz kırk ile kırkı toplarsam yüz seksen. Şimdi bana şu x'i soruyor. Buraya x diyelim. Burası ne? Doğru açı. Toplamı nedir? yüz seksen. altmış, kırk daha yüz, seksen daha yüz seksen. İstediği açı kaç derecedir? seksen derecedir diyoruz. on birinci sorumuz yukarıda verilen şekilde A B paralel C D'dir. Buna göre F E G kaç derecedir demiş. Ee, bunu da çözelim arkadaşlar. Bunu da üçgenden çözelim. Burası doğru açı. Burası yüz yirmi beş derece ise burası kaçtır? Ee, toplam yüz seksen olduğuna göre e, elli beş derecedir. Evet. yüz seksenden yüz yirmi beş çıkarsak elli beş yapar. Burası yüz kırk ise burası nedir? kırktır. yüz seksen yapıyor. Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen. elli beş ile kırkı topluyoruz arkadaşlar. Ne yaptı? doksan beş. yüz seksenden doksan beşi çıkarıyorum. Neden çıkarıyorum? Üçgen iç açılar toplamı yüz seksen olduğu için. ondan beş çıktı, beş kaldı. on yediden dokuz çıktı. Kaç kalır? sekiz kalır. Doğru cevabımız D şıkkı, yani seksen beş. on ikinci ve son sorumuz yukarıdaki şekilde B A paralel D E'dir. Buna göre B C D kaç derecedir demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şuradan bir tane paralel çizelim.
Şimdi e, burada baktığım zaman arkadaşlar burası yüz elli iki ise burada bakın bir tane U modeli var. E, bir de şurada yüz beş ise burası ne yapıyor? Burası da yüz beş yapıyor. Ne? İç ters açılar. Önce şu U modelinden şuradaki açıyı bulalım. Buraya x diyelim. X'i bulalım. Sonra diğer açıyı bulalım. yüz seksenden U modelinde neydi arkadaşlar? İkisinin toplamı yüz seksen yapıyordu. ondan iki çıktı sekiz. yediden beş çıktı iki. Burası ne yaptı? sıfır yaptı. Burası yirmi sekiz derece. Şimdi arkadaşlar evet yirmi sekiz derece. Burası doğru açı. Doğru açı yüz seksen derece. O zaman yüz beş ile yirmi sekizi toplayıp yüz seksenden çıkarırsak istenilen açıyı buluruz. sekiz beş daha on üç. Elde var bir, buraya verdik. üç ne yaptı? yüz otuz üç. yüz seksenden yüz otuz üçü çıkarıyorum. ondan üç çıktı yedi. Burada kaç kaldı? yedi. yediden üç çıktı dört, sıfır. Kaç derecedir? kırk yedi derecedir. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan e, doğrular ve açılarla ilgili bir tane test çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.